En uygun teklifi seçin, başvurunuzu yapın. G G Lease, birden fazla leasing teklifini anında verebilen platform.
G G sponsorluğunda sunduğumuz Ekonomi Caddesi başlıyor. on dokuz Nisan iki bin yirmi dört itibariyle bir haftayı daha tamamlamış olduk. Ve geçen haftanın önemli ekonomik haberlerine birlikte göz atacağız. Bayağı kritik gelişmeler oldu ve bu kritik gelişmelerin neticesinde de ekonominin önemli göstergeleri etkilendi. Neydi bu? İran-İsrail etkisiydi. Küresel piyasalarda İsrail ile İran arasındaki gerilimin daha da artabileceği endişesi ve A B D Merkez Bankası Fed'in gelecek dönem politikalarına ilişkin belirsizliklerle piyasalar negatif bir seyir izledi. Merkez Bankası'nın kararı için yeni bir tahmin geldi. yirmi bir Mart'taki tahmini gerçek olmuştu. Alman devi Deutsche Bank'tan söz ediyoruz. Merkez Bankası biliyorsunuz yirmi beş Nisan'da faiz kararını açıklayacak. Önceki toplantıdaki faiz kararı yurt içinde sürprizle karşılanırken Deutsche Bank o ay yaptığı tahminle artışı öngörmüştü. Banka Nisan ayı içinde yeni tahminini açıkladı. Deutsche Bank ekonomisti Yiğit Onay ve stratejisti Christian Wietoska tarafından hazırlanan notta Nisan toplantısında T C M B'nin faizi yüzde elli seviyesinde sabit tutacağı öngörüldü. Notta yerel seçimler öncesinde Mart ayı toplantısında beş yüz baz puanlık sürpriz bir faiz artımına giden T C M B'nin sıkılaştırıcı önlemlerin dirençli iç talep enflasyon göstergelerindeki yüksek seviyeler ve çıpalanmamış enflasyon beklentileri üzerindeki etkisini yeniden değerlendirmek için muhtemelen bekle gör modunda olacağını belirtti. Geçen hafta yine T C M B'nin iki bin yirmi üç bilançosu açıklanmıştı. Maalesef T C M B bilançosunda tarihi bir zarar görüldü. iki bin yirmi üç yılında sekiz yüz on sekiz nokta iki milyar lira zarar açıklandı. Bankanın iki bin yirmi üç yılında toplam aktifleri ise altı virgül dokuz trilyon T L olarak belirlendi. Özel sektörün yurt dışı kredi borcu Şubat'ta azaldı ama nasıl azaldı? Birlikte dağılımına bakalım. Özel sektörün yurt dışından sağladığı krediler dolayısıyla toplam borcu Şubat iki bin yirmi dört itibariyle iki bin yirmi üç yıl sonuna göre üç yüz doksan dört milyon dolar azalarak yüz altmış üç nokta dört milyar dolar oldu. Bu dönemde özel sektörün yurt dışı kaynaklı uzun vadeli kredi borcu yedi yüz seksen iki milyon dolara azalarak yüz elli üç nokta dokuz milyar dolara gerilerken kısa vadeli kredi borcu ticari krediler hariç üç yüz seksen dokuz milyon dolar artışla dokuz nokta beş milyar dolara çıktı. Bankaların uzun vadeli kredi biçimlerindeki borçlanmaları Şubat'ta iki bin yirmi üç sonuna göre yüz yirmi altı milyon dolar artarken tahvil ihracı şeklindeki borçlanmaları bir milyar dolar yükselişle on beş virgül sekiz milyar dolara ulaştı. Bu dönemde bankacılık dışı finansal kuruluşların kredi biçimindeki borçlanmaları yüz elli iki milyon dolar azalırken tahvil stoku yirmi yedi milyon dolar düşüşle bir virgül iki milyar dolar oldu.
I M F'ten Türkiye açıklaması geldi geçen hafta. Uluslararası Para Fonu I M F Avrupa Departmanı Direktörü Alfred Kammer, Türkiye'deki reform programını desteklediklerini ifade etti. Türkiye'yi desteklemeye yönelik herhangi bir I M F programına ilişkin görüşme yok dedi. I M F demişken bir de Fitch'ten gelen bir açıklamaya bakalım. Fitch'ten bankalara kart borcu uyarısı. Fitch Ratings, kredi kuruluşlarının daha da sıkılaşması ya da ekonomik büyümenin hız kesmesi durumunda artan kredi kartı borçlanmasının Türk bankaları için bir risk oluşturabileceği değerlendirmesinde bulundu. Bir son dakika haberini paylaşalım bir de Cuma akşamı itibariyle emekli zammı bekleyenler dikkat! altı aylık enflasyon için Merkez Bankası'ndan yeni veri, gözler en düşük emekli maaşı ne olacak sorusuna çevrildi. Milyonlarca emeklinin gözü Temmuz'da alacağı zammı belirleyecek olan enflasyon verisinde biliyorsunuz ve bu Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Cuma günü itibariyle açıkladığı piyasa katılımcıları anketinde yıl sonu enflasyon beklentisinde kırk dört virgül on dokuz oldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan bir açıklama geldi. Geçtiğimiz gün yaptığı açıklamayla Temmuz ayı öncesinde seyyanen zam kapılarını kapattı. Bakan Işıkhan, Temmuz ayında hem enflasyon hem de sözleşmeden kaynaklanan farklar mutlaka emekli aylıklarına yansıtılacak dedi. Ama asgari ücrette de bir zam olmayacağını öngördü. Işıkhan, asgari ücrete Temmuz ayında herhangi bir ara zammının gündemlerinde olmadığını söyledi. Işıkhan, emekliye de enflasyon ya da sözleşme farkı dışında bir zam yapılmayacağını belirtti. Çalışma yaşamı uzmanı Profesör Doktor Aziz Çelik'e kulak verelim burada. Aziz Çelik, asgari ücret ve emekli aylıklarının neden artırılmadığını beş maddede sıraladı. Kocaeli Üniversitesi öğretim üyesi ve Bir Gün yazarı Profesör Doktor Aziz Çelik, asgari ücret ve emekli aylıklarının neden artırılmasını şu şekilde anlattı. Çelik, ekonomist Mahfi Eğilmez'in katıldığı bir programdaki kasamızın durumu müsait değil diye bu insanlara sırtımızı dönemeyiz. Bunu nasıl yaparız? Kamu israfını keserek, inanılmaz bir kamu israfı var. Kamu israfını keserek bu işe kaynak bulunabilir ifadelerine ilişkin kişisel Twitter hesabından paylaşım yaptı. Paylaşımında hatalı analizler başlığıyla asgari ücret ve emekli aylığı hakkında beş maddeye yer veren Çelik, Mahfi Eğilmez'in asgari ücret ve emekli aylığının artırılması ile ilgili analizlerinin hatalı olduğunu belirtti. Kaynak sorunu yoktur, tercih sorunu vardır. Emeklilere kaynak olmadığı için zam yapılmıyor iddiasının hatalı olduğunu vurgulayan Çelik, emekli aylıklarının büyük bölümü prim gelirlerinden ödenir. Devlet katkısı bütçeden ayrılan kaynaklar geçmişteki düzeyde tutulsa emekli aylıkları rahatlıkla artar ifadelerine yer verdi. Asgari ücret ve emekli aylıklarının artışı konusunda devlet tasarruf etmeli şeklinde yapılan yorumlar için olmayacak duaya amin demektir diyen Çelik, elbette kamu harcamalarının bileşimi değişmeli ancak kamu tasarruf etsin demenin manası yok. Kamu daha fazla sosyal harcama yapmalı diye aksi bir görüş ifade etmiş. Asgari ücret ve emekli aylıklarına ilişkin haberde yer alan önlemlerin ciddi hatalar ve yanılgıların içerdiğini düşünüyorum diye görüşlerini paylaşmış.
Birincisi demiş ki asgari ücreti devlet ödemez. Devlette asgari ücretli çalışan yoktur. Asgari ücretli çalışanlar özel sektördedir. Dolayısıyla asgari ücret artışının devletin kaynaklarıyla da alakası yoktur demiş. Kaynak sorunu yoktur demiş. Tercih sorunu vardır. Emeklilere kaynak olmadığı için zam yapılmıyor iddiası hatalıdır. Emekli aylıkların büyük bölümü prim gelirlerinden ödenir. Devlet katkısı bütçeden ayrılan kaynaklar geçmişteki düzeyde tutulsa emekli aylıkları rahatlıkla artar. iki bin yirmi üç yılında S G K'ya bütçe transferleri bütçedeki payı yüzde on beş iken iki bin yirmi dörtte yüzde ona düşürülüyor. Kaynak kısılıyor. Burada da amaç talebi kısmaktır, sıkılaştırmadır, yoksa kaynak yokluğu değildir diye açıklamış. Üçüncü maddesinde asgari ücret artışı S G K gelirlerini de artırdığı için emeklilere daha çok aylık verilmesine yol açar. Günümüzde sosyal güvenlik sisteminin dağıtım ilkesine dayalıdır. Bugünün gelirleri bugünün emeklilerine harcanır. Dolayısıyla prim artışları S G K gelirlerini artıracağı için asgari ücret artışı zincirleme etki yaratır. Asgari ücret artışı emekli aylıkları artışını destekler demiş. Dördüncü maddesinde ise asgari ücret ve emekli aylıklarının artışı için devlet tasarruf etsin demek olamayacak doğaya amin demektir. Elbette kamu harcamalarının bileşimi değişmedi ancak kamu tasarruf etsin demenin de manası yoktur demiş. E, beşinci olarak da sermaye transferinin demokrasiye ilgisi olduğunu düşünmek büyük hatadır. Doğrudan yatırım, yani yabancı sermaye demokrasiyle değil istikrarla ilgilenir. Dolayısıyla demokrasiyle zerre ilgisi olmayan otoriter ama istikrarlı rejimler sermaye için yeterlidir demiş. TÜİK'ten geçtiğimiz hafta bir açıklama geldi. Ücretli çalışanların sayısı arttı. TÜİK verilerine göre ücretli çalışan sayısı yıllık yüzde dört virgül bir, aylık yüzde sıfır virgül altı arttı. Ücretli çalışanların alt detaylarına bakıldığında iki bin yirmi dört Şubat ayında ücretli çalışanlar aylık olarak sanayi sektöründe yüzde sıfır virgül bir arttı, inşaat sektöründe yüzde bir virgül sekiz arttı ve ticaret hizmet sektöründe yüzde sıfır virgül altı arttı. Kartlı ödemelerde büyük artış. Kredi kartları, banka kartları ve ön ödemeli kartlar ile Mart ayında yapılan toplam ödeme tutarı bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yüz yirmi altı artarak bir trilyon yüz seksen bir virgül dört milyar T L oldu. Mart ayı itibariyle kredi kartı sayısı yüz yirmi bir virgül dört milyon, banka kartı sayısı yüz doksan iki milyon ve ön ödemeli kart sayısı doksan üç virgül üç milyon adet oldu. iki bin yirmi üç yılının Mart ayı ile kıyaslandığında kredi kartı adedinde yüzde on yedilik, banka kartı adedinde yüzde onluk ve ön ödemeli kart adedinde ise yüzde yirmi üçlük artış yaşandı. Toplam kart sayısı ise dört yüz altı virgül yedi milyon adede ulaşarak geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on beş artış gösterdi.
Merkez Bankası'nın rezervleri yükseldi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası rezervlerindeki azalış on bir hafta sonra nihayet durdu ve yükselişe geçti. T C M B'nin toplam rezervleri üç milyar yedi yüz kırk beş milyon dolar arttı. T C M B verilerine göre beş Nisan itibariyle toplam rezervler yüz yirmi üç milyar yüz yirmi altı milyon dolardan yüz yirmi altı milyar sekiz yüz yetmiş bir milyon dolara çıktı. Brüt rezervler bir milyar dört yüz kırk beş dolar artarak altmış sekiz milyar yedi yüz kırk sekiz milyon dolardan yetmiş milyar yüz doksan üç milyon dolara yükseldi. Altın rezervleri de bu dönemde arttı. Artışını sürdürdü ve iki milyar üç yüz milyon dolar yükselerek elli dört milyar üç yüz yetmiş sekiz milyon dolardan elli altı milyar altı yüz yetmiş sekiz milyon dolara geldi. Dünya Bankası'ndan Türkiye'ye yeni kredi. Dünya Bankası, Türk sanayisinin hava kirliliğini ve sera gazı emisyonlarının azaltmasına yardımcı olmak amacıyla Türkiye Kalkınma Bankası, Kalkınma ve Yatırım Bankası ile dört yüz on altı milyon dolarlık bir kredi anlaşması imzaladığını açıkladı. Böyle bir beklentimiz zaten vardı biliyorsunuz. Hava kirliliği ve sera gazı emisyon gazlarının emisyonlarının azaltılmasına ilişkin zaten Avrupa'da bir hamle başlatılmıştı. Geçtiğimiz hafta bir K D V düzenlemesi geldi. Lokanta ve kafelerdeki K D V düzenlemesiydi bu. Hazine ve Maliye Bakanlığı gıdadaki K D V istisnasının önüne geçmek ve bu konudaki tereddütleri gidermek için taslak hazırladı. Taslağa göre lokantalar ve kafeler sattığı yiyecek ve içecekte K D V'yi yüzde on olarak hesaplayacak. Evet, geçtiğimiz haftanın önemli ekonomik olayları bu şekildeydi. Bizi izlemeye, beğendiyseniz yorum yapmaya, like tuşuna basmayı unutmayın diyoruz. Ve Finans Sokağı'nda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.